Zombi kartları.
Mutant zombi kartı benim, uzak dur ondan.
Oğlum birlikte bulduk bu kartları. Birlikte de seçebiliriz. Seçtim.
Niye bir şey olmuyor?
Oğlum siz delirdiniz mi la? Yıldızınız olmadan 5 yıldızlı mutant zombi kartı alabileceğinizi mi zannettiniz?
Yıldız mı? Ben bu yıldızları gücü temsil ettiğini sanıyordum.
Hem öyle hem de 5 yıldıza ulaşman lazım mutant zombi almak istiyorsan.
Şimdi biz nasıl yıldız toplayacağız?
Bir yıldızlı karttan başlayarak eğitimleri yapacaksın. Eğitim yaptıkça yıldız kasmış olacaksın.
Bir yıldızlık mı? Hani o normal zombi.
Zaten biz zombiyiz. Bunu kullanmamıza bile gerek yok ki.
Aynen öyle. Arkadaşlar şu anda ekranda kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış arkadaşlarımızı görüyorsunuz.
Sizler de şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda siz de çıkabilirsiniz.
Hedefimiz 1000 like. Hadi bakalım gösterin gücünüzü.
Yıldız toplayacak mısınız?
Toplayacağız Nub amca, toplayacağız. Bakalım ilk eğitim neymiş?
Atış diyor. Da senin atışın iyi mi?
Yani şimdi ne atacağımıza bağlı. O ne la, yay mı? Ana ben yayı da tutamıyorum bile.
Ya sen ne kadar eziksin ya. Bak sen şimdi bir hedef vurayım da gör.
Ana hedef değil. Kendini az kalsın vuruyordun lan, manyak mısın sen?
Nub amca bir daha denemek istiyorum.
Herkesin tek bir hakkı var küçük zombi.
Oğlum bir dur be. Zaten elim tir tir titriyor. Nasıl vuracağım ben? Aa, elim titriyor çok fena de. Ana nereye vurdum la?
Baba tavuk'u vallahi bizim köye gönderdin.
Ana vallahi bayağı uzatmışım la. Nub amca bize farklı bir güç lazım. Ana!
Zombi iskelet bu işin üstesinden gelebilir.
Evet seçtim. İşte zombi iskelet kartı elimde. Ana bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Havaya fırlatacaksın.
Böyle mi?
Ah! Büyük babanın istediği zombi iskeletler ahanda karşımızda, tutun şunları kaçmasınlar.
Uy, şu halimize bak, artık zombi iskeletiz. Ne oluyor be?
Ana! Dört kol uzak dur, vallahi vururum seni. Anda vurdum vallahi bir tanesini. Zombi iskeletler yaylarınızı indirin çabuk. Aa, büyük baba Max sizi istiyor. Aa!
Aa, uzak durun, gelmeyin, yanaşmayın bak vallahi vururum ha.
Bunların akıllanacağı yok oğlum, hepsini okla ama uzağda.
Aa, zombi iskelet bombası.
Ana aferin la oğlum, bayağısını öldürdü. Dur ben de attım. Aa! Alın bakayım size. Durun. Aa bak orada bir tane kalmış. Bak şimdi nasıl vuruyorum onu. Viu. Vallahi tam ortadan.
Ah, ben de bunu halledeceğim.
Oğlum zombi iskeleti ok yeteneği gerçekten harika. Şimdi hedefi bak tam ortadan vuracağım.
İşte bu kadar.
Başka ne var?
Yüzme, yüzmek çok kolay. Bak şimdi balık gibi yüzeceğim. Vaa!
Ana evet. Zombi iskelet acayip yetenekli. Baksanıza çok da hızlı.
Sıradaki eğitimde ne var?
Ana sıradaki eğitim uçuş diyor. Zombi iskelet uçabiliyor mu ki? Dur bir. Ana.
Bayağı zıplıyor da uçamıyor.
Evet. Sanırım farklı bir kart kullanmamız gerekecek. Nub amca uçan bir şey var mı la?
Uçan değil de ışınlanan var.
Ana zombi indirme 3 yıldız değerinde.
Seçtim.
Ana şu halime bakın. Köpekler durun hemen.
Baba ışınlanma gücünü kullan. Kaç çabuk şu köpeklerden.
Ana zombi indirmen acayip güçlü gözüküyor. Wow, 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 wow. Bizden asla güçlü olamazsınız indirmenler. Aa, dursanıza ben size saldırmak istemiyorum.
Aa, uzak durun babamdan.
Wow, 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 wow. Sizin işinizi bitirdik zombi indirmenler. Etinizi yiyeceğiz.
Oğlum bizim itimiz çürük bak tad alamazsınız ama bombayı.
Ana tam zamanında attın oğlum, aferin sana. Wow, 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 wow. Sokak köpekleri kaçın. Bunlar diğer indirmenler gibi değil. Aha.
Öyle de işinizi bitiririz işte.
Ana şimdi ışınlanıp ışınlanıp gidebiliriz işte, görüyorsunuz.
Uçuş eğitimini yapabilir miyiz ışınlanarak?
Tabii ki de yapabiliriz de. Dur bir dakika. Ana bu çok fena ışınlanıyorlar. Sen nasıl öyle gidiyorsun la?
Çok basit. Sadece gördüğün alana ışınlan.
Böyle mi? Aa tamam. Sanırım anladım.
Baba bak ben neredeyim o. Ben ulaştım baba, hadi sen de yapabilirsin.
Oğlum bu zombi indirme yerinde durmuyor. Dur bir dakika yapacağım. Aa, yaptım.
Bak şimdi buradan oraya ışınlanacağım, izle beni.
Nereye gittin la?
Şimdi senin yanına geliyorum. Vaa!
Oğlum ne bir gelemedin la. Niye öyle kısa kısa gidiyor ki? Bak böyle benim gibi uzaklara gidebilirsin.
Nereye gittin
Geldim geldim la, korkma.
Aferin size. Bayağı eğitimlerinizi tamamladınız. Üçüncü eğitimi gördünüz mü?
Üçüncü eğitim mi ne vardı ki?
Üçüncü eğitim sanırım şurada bahsediyor. O ne la?
Ana bir sürü ölü var.
Savaş mı? Ben savaşmaktan çok korkarım. Nub amca biz gidiyoruz, hadi güle güle.
Başladığınız yoldan çıkamazsınız. Mutant zombi kartı istemiyor muydunuz?
Aa, evet.
O zaman sıradaki güçlü kartı seçin.
Ana zombi golem kartı aldım. Eşek dostum, ne olmuş la burada? Ay, Shrek bizden önce başkası davranmış ve buradaki tüm halkı yok etmiş. Ay. Demek öyle. Kimmiş lan o? Çıksın karşıma. Uy, şu tipime bakın.
Ana zombi golemiz artık.
Evet. Bakalım zombi golemin ne gibi özellikleri var. O ne la, acayip hızlı gidebiliyorum. Ha, ne oluyor la? Eşekler, saldırın şu zombi golemlere, hemen getirin onları bana. Ay, buradaki halkı siz mi yok ettiniz ha? Çabuk söyleyin.
Ne biz yok edeceğiz la? Yoksa siz mi yaptınız bunu?
Biz yapacaktık ama elimizden aldınız işimizi. Shrek, ne diyorsun lan sen? Ben seni böyle tanımıyordum lan. Sen gayet iyi, nazif biriydin lan. Ne oldu sana? Ben bir devim oğlum. Beni mi kopyalamaya çalışmışsınız lan? Aynı benim gibi görünüyorsunuz.
Nesini kopyalayacağız oğlum? Aa, sen bizi kopyalamışsın.
Al bakalım silahımızın tadını sevdin mi la? Ay, Shrek'ten uzak durun la. Aa, eşek, bu beni uzaklaştırıyor.
Aa, işte yok oldu.
Aa, iyi, kaçın eşekler, Shrek öldü.
Nereye kaçıyorsunuz da hiç kimse bir yere kaçamaz.
Aha, orada da eşek var. Kaçacağız mı sandınız da? Hiçbir yere gidemezsiniz asla da.
Ah, işte bu kadar. Hepsi öldü.
Aa, dur la, burada bir tane daha varmış gözümüzün önünde. Noob amca, bu Shrek ve eşek çok güçlüydü.
Daha da güçlüleri karşınıza çıkacak.
Ana, 4 yıldız değerinde zombi ejderhası kartı.
Aldım.
<sighs> Jason Voorhees, ben sana bu esirleri gelene kadar koruyacaksın demedim mi? Ah, Efendim, koruduk. Fakat size haber vermeye gelene kadar öldürülmüşler. Bu ne saygısızca bir hareket. Kim yaptıysa getirin onu bana. Artık zombi ejderhasıyız.
Oo, yaşasın, kendimi çok güçlü hissediyorum.
Ben de öyle oğlum. O ne la? Jason Voorhees. Siz bunu siz yaptınız.
Neyi biz yaptık kardeş? Vay, ejderha ateşi.
Hemen olduğunuz yerde kalın Jason'lar. Yoksa bu sizin için çok kötü olacak.
Hadi ejderha demesini büyüt baba.
Yakalayamıyorum, uçuyor. Ah, baba, bence kaçalım. Kaçmak bize göre değil çocuğum. Aa! Ejderha nefesi geber.
Aa, çok güçlü bu, niye ölmüyor?
Dur bekle. Şimdi bir tane daha yollayacağım. Aa! Beni yenemeyeceksiniz. Aa!
Aa, ki ben seni be.
Aa! Hayır, Kral Jason öldürüldü.
Ah, ah, işte bu kadar. Yendik onları baba.
Evet oğlum, yendik. Ama hiç enerjim kalmadı. Kendimi çok yorgun hissediyorum.
Ah, sıradaki kart, hedeflediğimiz kart baba. Mutant zombi kartı.
Evet.
O kartı hak etmediniz zombi baba ve küçük zombi.
Nereden biliyorsun?
Çünkü eğitimlerinizde başarısız oldunuz.
Sen ne saçmalıyorsun be?
Uçuş eğitimini tam olarak tamamlayamadınız.
Sen ne saçma konuşuyorsun be? Demin biz Kral Jason ve adamları diyor ki gelmedin mi?
Ben onu bunu bilmem, hak etmediniz.
Ay yürü gitme Nub amca. Ben seçtim mutant zombiyi. Artık kocaman bir mutant zombiyim.
Ve kimse gücümüze karşı kayamayacak baba.
<laughs> Hiç sanmam.
Nub amca, bu da ne? Gücüm. Gücümü hissetmiyorum. Ana niye ben güçsüzüm?
Aa, ben de güçsüzüm. Nub amca gücümüzü ver.
Oğlum ben size demedim mi? Hak etmediniz oğlum. Hak etseydiniz gücünüz de olurdu.
Aa, her yeri yıkacağım. Ana uçabiliyorum la. En azından uçma gücümüz varmış oğlum.
Baba manyak mısın sen? Mutant zombinin her yeri yıkıp geçmesi lazım ama gücümüz aktif değil.
Başından beridir diyorum. Hak etmediniz işte. Anlayın bunu.
Aa, ne mızıkçısın Nub amca.
Arkadaşlar umarım videomuz hoşunuza Gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıklayıp izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.